Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Skibidi Multiverse'a kaldığımız yerden tam gaz devam edeceğiz. Bugün sizlerle birlikte yirmi yedinci bölümdeyiz. Hadi başlayalım. Bu arada başlamadan önce bunun bir ilk otuz saniyesini başka bir videoda görmüştüm. Nasıl görmüştüm şöyle söyleyeyim. Bu yirmi yedinci bölüm yayınlanmadan önce birisi bunun bir ilk otuz saniyesini paylaşmıştı. Eğer bulursam son kısma koyarım. Ya da koymama gerek yok zaten. Videoyu gösteririm belki. Bilmiyorum, bir fotoğrafını falan bulursam. Ama muhtemelen bulamayacağım, o yüzden boş verin. Hadi başlayalım. Ben sesini kısayım. Bende mi artık çok geliyor yoksa gerçekten videonun sesi mi yüksek anlamadım. Aa bizimki bir dakika o. Ana bu ikinci kez daha mı parçalandı lan? Abo. Herkes kaçıyor. Nereden gidiyoruz ki biz? Aa burayı terk ediyoruz. Bir dakika, geçen bölüm ne olmuştu ki? <clears throat> En son bizim şeyin ihanet ettiğini görmüştük. Ben öyle hatırlıyorum. Gidecek miyiz? Gideceğiz. Ama şimdi burada kalmam lazım. E E ne oldu şimdi? Ha? Lan!
Your action patterns like clockwork.
Ana!
Absolutely from the little clocks.
Bizim hıyar tohumu gelmiş lan.
<laughs> Having the ability to look at the future is really scary, you know.
O ne lan öyle elinde tuttu? Yalnız kadın dublajı iyi he.
How Ten seconds, I guess.
Bayağı iyi yapmışlar onu. Sen kaç, ben buna dövüşüyorum havuç havuç. Olmaz. Kaçamam. Kaç lan kaç. <laughs> Kendine iyi bak. Ana! Bizim şey de burada lan. Speakerman dans eden manyak da burada. Lan! Oğlum bıçakla ona zarar vermezsin ki. Deneme bile.
<laughs> Don't be scared, little clock. Whatever happens, your final destiny is to die anyway.
Ha?
I'm just here to make it faster.
Ne diyorsun lan? Aha! Titan Dream'den mi gelecek acaba? Aha! Bir şeyler yapıyor. Ne oluyor lan? Lan? Ne yaptı ki bu şimdi? Lan! Sakın! Abi ihanet etti. Oha! Abi hayır ya. Oğlum Alpha Clockman ölmesin ya da bu ne oluyorsa artık ölmesin bu arkadaşımız ya. Oğlum bütün şeyler mi ihanet eder ya?
And I thought your race was the
Oğlum kafasını kopardım manyak.
dangerous. Pathetic.
Yok abi. Bu savaşı yüzde yüz kaybettik. Bak bir de kaçıyor, yara bak.
Let's just get this over.
Oğlum ya o elemanı çok sevmiştim ben ya. Çok kötü oldu bu arada. Ha, burası şimdi çökecek. Harbiden de çöküyor. Ana! Titan Drillman mi yıktı lan? O tepemin sevim bu muydu? Oğlum bu ihanet etti. Clockman ihanet etti. Üçüncü acaba kim olacak? Çok merak ediyorum ya.
I did it, Master! I've prepared everything. Now, we can begin our conquest.
Al işte ya. Aga tek çare bu arada bizim Titan şeyin gelmesi, Titan, ay, Titan Clockman'in gelmesi, her şeyi eski haline getirmesi. Başka türlü böyle şeyler düzelmez be aga ya. Oğlum herkes gitti lan. En sevdiğim karakterler öldü ya. Aga yok, ileriki bölümlerde hatta belki otuzuncu bölümde çok büyük bir şey olabilir. Bu hafta Skibidi Multiverse'ün bir teori okumasını yapacağız bu arada. Bu yüzden şu an yazdığınız, yani bu videodan yayınlandıktan sonraki yazdığınız güzel teorileri okuyacağım bu arada. Çünkü bildiğiniz gibi yirmi yedinci bölümden önceki teoriler yirmi yedinci bölümde ne olacağı için yazılıyordu. Şu anki yazacağınız şeylerde zaten çoğusu şey olacak. yirmi sekizinci bölümde ne olabilir veya ilerleyen süreçte ne yaşayacağız. İşte bu yüzden bugün yazmış olacağınız teorileri okuyacağım. Yani bugün değil aslında. Bu hafta içerisinde okuyacağım. Muhtemelen belki yarın da gelebilir Multiverse teori okuma, onu bilmiyorum ama bugün ne videosu gelir pek emin değilim. Zaten şu an bu video geldi. İkinci video olarak bir şey atar mıyım bilmiyorum. Neyse o zaman bugünlük bu kadar olsun. Son olarak da katıl özelliği alıp bize destek olan arkadaşlarımızın ismini okumazsak ayıp olur. Hadi onları okumaya geçelim. Little Potato üyeliği alan arkadaşlarımız gelecek olursak M V P F, Q Emir Y T, Ultra İmanlı Titan Speakerman, Titan T V Man ve Oyun King. Mafya Potato üyeliği alan arkadaşlarımız gelecek olursak Niavtara, Kral, Random Topa, Krax, Dragon Reis, Zartzort otuz bir, Zükke, Rüzgar, Orlu ve son olarak da X O Erdem X'e çok teşekkürler ve son olarak da Çılgın Potato sağ kolu alan arkadaşımız olan Cemal Paşa'ya da çok teşekkür ederim desteği için. Eğer siz de bana ücretli bir şekilde destek olmak isterseniz abone ol tuşunun yanındaki abone ol katıl özelliğine basarak oradan bana istediğiniz herhangi bir üyelik planıyla bana üye olabilir ve bana ücretli bir şekilde destek olabilirsiniz. Ama ücretsiz bir şekilde destek olmak isterseniz de abone ol tuşuna basmanız benim için yeterli olacaktır. O yüzden bugün bu kadar olsun. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.